Ben böyle bir jöle yemek istiyorum. Bana yapın onu. Tamamdır. Harika, yaparım. Jöle yapmak mı? Ah, benim fantam var. Kapağı açacağım. Ay, biraz sıkı açılıyor. Ah, o kadar da büyük bir şişe ki kapağını da açamıyorum. Hadi. Aa, olmadı, bana öyle gelmiş. Aha, bir fikrim var. Lütfen tutsana şunu. İşte böyle biraz daha. Aa, her şey dökülmeden onu geri ver. Ve teşekkürler tabii ki. Deneyelim. Aa, hepsini içme Emmacığım. Ay, Fanta müthişmiş ama jöle ihtiyacımız var. Bal ekleyeceğim içine. Ah, leziz. Mutlaka denemeliyim. Evet. Ay, çok tatlı. Biraz daha yiyeceğim. Şişeye doldur. Aa, tabii tabii şöyle birazcık daha. Ne kadar tatlı yedin ya. Evet. Gerçi hayır, bitirmemiz gerekiyor. Hadi. Dökül işte bir damla. Ay, tamam, her şey bitti. Bir şeyler düşünmem gerekiyor. Aa, bir fikrim var. Nereye gidiyorsun? Evet, tam gereken. Sevgili arılar, şimdi sizden balı bir kovaya alacağım. Aa, aa, ay, ne yapıyorsunuz? Neden bu kadar kızıyorsunuz? Buraya neden geldiniz? Aa, sadece balınıza ihtiyacım vardı. Zar zor kaçtım. Ay, tamamdır, şimdi bende gerçek bal var. O kadar çok var ki ve ne kadar lezzetli. Tamamdır, tam gereken birazcık. Şimdi dolduracağım ve kapağı kapatacağım. İyice sallamamız gerekiyor. <laughs> Tamam. Aa, ne yapmalıyım sonra? Aa, tabii ya, buzdolabına da koymalıyım. İşte böyle. Şimdi geriye kalan tek şey beklemek. Her şey yerinde. Güzel bir örümceğim var. Muhteşem bir hamam böceğim de var. Hmm, pelin ağacının bir dalı ve sihirli bir tüy. Lezzetli yemekler için inanılmaz bir hap. Ve tabii ki sihirli bir iksir. Bu mega büyülü bir jöle olacak. Ama kalamar dokunuşlarını olmadan da olmaz. Onlar tat için gerekli. Şimdi her şeyi karıştıracağız ve hazır olacak müthiş bir jöle. Cadıların parmaklarını yersin. Ben Hubba Bubba'yı alacağım. Bu çok lezzetli. Ne kadar güzel, lezzetli, uzun bir sakız. Tam gereken. Daha büyük karıştırıcıya koyacağım. Sonuna kadar dolduracağım. İşte böyle karıştıracağım.
En iyi balı alacağım. Hmm, tam gereken. Mutlaka balla karıştıralım. İşte böyle. Ve muhteşem sakız gibi Hubba Bubba jölesi ortaya çıktı. Buna kesinlikle bayılacak. Evet. Şimdi hepsini şişeye dökeceğim. Dikkatlice. Ve sonra güzelce soğutuyoruz. Baksanıza, buz gibi oldu neredeyse. Benim jölem en lezzetlisi olacak. Şık görünüm, unutulmaz tatlar. Ve tabii ki biraz parıltı ekleyeceğim. Sihirli soğutma parıltıları. Daha iyi ne olabilir ki? Sanırım artık hazır. Vay canına, ne kadar soğuk. Kocaman bir jöle şişesi, bakın. Ay, neredeyse yaptım. Vay canına, nereden başlasam? Bu maviyi seve seve deneyeceğim. Ne renk ama? Vay canına. Evet, bu çok lezzetli. Aa, ama bu ne? Arı mı? Ne kadar tuhaf. Başka bir şey denemeliyiz. İşte bu pembe iştah açıcı görünüyor. Aa, ne kadar lezzetli. Nefis. Ayrıca baloncuk da yapabilirim ve çok eğlenceli. Üçüncü seçeneği deneyeceğim. Biraz daha açıcı değil ama yine de şu gözleriyle olanı deneyeceğim. Tamam, bu tamamen. Ah, ah, ıy! Bana ne oluyor böyle? Hayır, onu içmeyeceğim. İşte bu en iyisi. Hayır. Ben harikaydım. Ben istiyorum. Lollipop istiyorum. İşte böyle güzel olsun. Hı, ne yapacağımı biliyorum. Kuklaları alacağım. Daha doğrusu sadece bir parçasını ellerine ayıracağım. Şimdi kazan. Sobayı ısıtacağım. Daha fazla şeker, su, her şeyi karıştırıyorum. Tabii ki şekerim çok lezzetli olacak siyah renkte. Muhteşem bir lollipop çıkacak. Gıda boyasını ekledik ve karıştırıyoruz. Müthiş olacak. Bu sıvıyı bardağa dökeceğim. Şimdi de o eli koyacağım. Hazır lollipopu çıkarıyoruz. İşte bu. Tam gereken. Ellerinde yanmış şeker sanki bir elbisenin kolları. Ne düşünsem? Aa, kaşık işe yarar. Ona şeker serpeceğim. Ve daha fazlasına ihtiyacım var. Brülörü kullanacağım. Bu çok daha hızlı olacak. Bu tamamen kızartılmış artık. Ay, ama biraz fazla olmuş. Deneyelim.
Ay, çok sıcak. Dilim. Soğutmaya çalış. Katılıyorum. Ay, buzdolabı nerede? Bir süreliğine buraya bırakacağım. Daha iyi olur. Ah, harika. Bu kırmızı şurubun içine şeker ekleyeceğim. Ne kadar lezzetli bir şekerim oluyor. Mükemmel. Biraz karıştırmak kaldı. Evet, işte şimdi hazır. İşte böyle bir sosis aldım. Ve şimdi onu yoğurabilirim. Hı, evet, bellissimo. Beyaz rengi eklemek kaldı. İki tanesini yapıştırıp inanılmaz bir şeker yapacağım. İşte böyle bir çubuk gibi oluyor. Harika, ben dahice bir aşçıyım. Ee, lollipopum nerede? Aa, hazır olup olmadığını merak ediyorum. Aa, ay, kop kopmuyor artık. Ay, of, aman tanrım, çok acı vericiydi. İşte bu, başardım. Bakın nasıl şekerim var. Vay canına, ne seçenek ama. Bu ne? Ay, tatsız kokuyor. Ay, tabii ki denemeyeceğim de. Bu çok garip bir şey. Hmm, ama güzel kokuyor. Hmm, tadı hiç de fena değil. Ne? Neden oyuncağımın elini kırdı? Korkunç. Aa, bu lollipopu mutlaka denemeliyim. Ne kadar güzel bir lollipop. Of, mis. İşte bu en iyisi.
İşte böyle. İşimden hiç şüphem yoktu.
Son dokunuş. Karpuz. Ben karpuz istiyorum. Peki onunla ne yapacağım? Buna baksanıza, nasıl kıracağım ya onu? Ya böyle mi? Yumruğumla denemeliyim. İşte böyle. Uf, olmuyor.
Ben bu elektrikli testereyi kullanacağım. Şimdi onu çabucak bitireceğim. Aa, neden? Çöpünü üzerime atma.
Ben de dikkatli ol. Ee, karpuz kabuğunun içindeyim.
Ben güzel karpuz yapacağım. Onu beyin şeklinde yapacağım. Tam gereken.
Ne garip bir yemek. Bunu çok daha dikkatli yapacağım. Öyleyse bir parça keselim. Buna ihtiyacım olmayacak. Karıştırıcıyı alıp kabuğa dokunmadan tüm içeriği sıvıya dönüştüreceğim. Şimdi gereksiz olan her şeyi döküyoruz. Evet, bu inanılmaz derecede lezzetli olacak. Jelatini dökelim ve tamam, biraz su karıştıralım. Ve tabii ki gıda boyası.
Ve yine karıştırıyoruz. Tatlı bir karpuz yapacağım. Altı tane böyle kase olacak ve hepsi rengarenk.
Ne iğrenç bir şey.
Seninle aynı fikirde değilim. Devam edelim. Önce kırmızı jöleyi dökeceğim. Sonra turuncu, sarı, gökkuşağının tüm renklerini karıştıracağım. Katmanları yapacağım. Ve karpuz kabağıyla kapatacağım. Ah, karpuzun muhteşem. Ya seninki?
Seni kıracağım. Aa! Ay parmaklarım. Ya zavallı elim.
Ben ona yardım etmek istedim. Üzüldüm resmen.
Vay canına, ellerimi kurtardı. Bir yavru kedi gibiyim şimdi.
Bir daha karpuza bu kadar sert vurma. Bak şuna. Tıklamak ve bu kadar.
Aa, bu kadar kolay mı? Teşekkürler.
Evet, ben böyleyim.
Demek bir kaşık alacağım ve onu tutmaya çalışacağım. İşte. Bu benim tarifim. İşte bu.
Afiyet olsun.
Hangisinden başlasam? Hmm, tamam, bununla başlayacağım. Böyle kaşığı alıyorum. Ve deniyorum. Fena değil. Sade karpuz işte. Hmm, bu ne acaba? Beyine benziyor. Onu yemesem mi acaba? Tamam, deneyelim. Hmm, yani aslında fena değil. Bu ne peki? Neden kapalı? Kendim mi açmalıyım? Tamam. Bıçağı alalım. Bakalım içinde ne varmış. Vay canına. Bu çok ilginç. En lezzetli karpuz galiba. İlk kez görüyorum böyle bir şey. Çok güzel, inanılmaz karpuz.
Tabii ki bu kazandı. Ne dedin sen?
Ee, yani seninki fena değil.
Böylesi daha iyi. Bu adil değil. Orada ne var acaba?
İşte böyle bitti. Ben sandviç istiyorum. Böyle çok büyük ve lezzetli.
Tamam, siparişi aldım.
Evet, ben de yaparım.
Ben tamamen hazırım. Ekmeği altıgen şeklinde keseceğim. Şimdi peyniri alacağım. Onu da keseceğim. Evet, çok lezzetli bir sandviçim olacak. Tabii ki kırmızı biber. Ona ihtiyacım var. Kesinlikle biraz tabasco sosu. Ah, ne kadar yakıcı. Tam gereken. Kulaklarım yanıyor. Biraz daha fazla ekleyeceğim ve tabii ki ekmek ve jambonla süsleyeceğim. Ve onları gerektiği gibi siyah olana kadar kızartacağım.
Ee, bu tehlikeli değil mi? Ee, tamam neyse. Ben tost makinesini alayım. Bence onunla tehlikeli değil. Buraya ekmek koyacağım. Ve hepsini alacağım. İşte böyle müthiş oluyor. Tabii ki jelibon ve marshmallow ekleyeceğim. Ve tabii ki bonibon olmadan da sandviç olamaz. Evet, bu en lezzetli yemek olacak. Şimdi kapağı biraz daha kapatacağım. Ay, kapan işte. Hadi. İşte böyle. Ay, çok sıcak. Ay, biraz soğumaya ihtiyacı var. Vay be. Tabii çok sıcaklar ama çok lezzetliler. Evet, sandviçlerim tam kıvamında.
Ne yapıyorsunuz kızlar? Profesyonelin nasıl çalıştığını izleyin. Biraz peynir ve jambon. İşte bu kule. Tabii ki cips ekliyoruz. Onları ezmemiz gerekiyor. Tadı için cipsleri parçaladım. Hayır, olmadı. Yumurtayı alacağım. Böylece daha iyi yapışacaklar. Şimdi sandviçi yumurtaya batıracağım. Ve cipslerle kaplayacağım. Biraz tereyağı ve o yağda kızartalım. Bu sadece inanılmaz bir süper tat olacak. Sandviçimi, lezzetli sandviçimi çıkarıyorum. Evet, bu beş yıldızlı bir yemek. Afiyet olsun.
Seç. Hmm, hangisini seçsem? Hmm, bununla başlayacağım. Aa, ne kadar lezzetli. Evet, parmaklarını yersin resmen. Harika bir sandviç. Ama bu kadar küçük olması üzücü tabii. Şimdi bu. Aa, sade görünüyor aslında. Vay canına, jelibonlu. Ne kadar tatlı. Çok lezzetli. Bu da ne böyle? Iy, çok iğrenç bir şey. Denemek bile istemiyorum. Aa, bu çok acı. Kurtarın, yardım edin. Bana biraz su verin. Tatlı bir şey yemeliyim. Evet, bu en havalı olanı. Evet, benimki kazandı. Pekala millet. Hadi bakalım. Şanslı olayım, şanslı olayım. Ve Betty un aldı. Bak Hosta ne kadar beyaz.
Hey, hadi ama hiçbir şey göremiyorum.
Hey, bu sesler de ne böyle? Sorun yok Betty, dikkatini dağıtma.
Aa, ya ben, ben <laughs> çok iyi. Alın çocuklar.
Ee, ne yapıyorsun Betty? Duramıyorum. Çi.
Hazır mısın Bella? Ve Bella salatalık mı çıkarıyor?
Hiç iyi görünmüyor. O yakından daha da iğrençler. Hey, al bakalım.
Kesin Austin. Beni ne bekliyor, ne bekliyor? Ne garip bir koku. Iy. Yüzde yüz iğrenç bir şey. Hadi Austin, yardım et ona. Aa, ıy, ne iğrenç bir şey. Buradan hemen çıkmak istiyorum. Korkunç.
<laughs> Ne haldesin Bella?
Bu iğrenç kokudan nasıl kurtulacağım?
Zavallı Bella. Ama tadı o kadar da kötü değil bu salatalık.
Şanslı olmalıyım. Bunu seçiyorum. Ve Betty baloncukları çekiyor.
Vay canına, ne kadar havalı.
Tamam, hadi.
Yavaş ol Betty. Hepimizi püskürttün.
Harika köpük partimiz var. Betty nerede peki? Bakın ne kadar şanslıyım. Her tarafım çok güzel köpüklü. Harika. Aynen.
Ben de. Ben hazırım.
Ve Austin acı bir şey mi aldı? Evet. Sıcak eriştelerin tadı nasıl olacak acaba? Ay yandım. Pekala Austin, hazır ol.
Tamam. Hadi bakalım. Ne bu? Erişte mi? Hmm, ben onu severim. Oo, çok iyi. Ay, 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 hayır, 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 çok sıcak. Çabuk buradan kaçmalıyım. İnanılmaz sıcak.
Evet, ondan uzak durmalıyız. Ya yüzüne baksana Bella. Aynen. Çekilişten önce egzersiz yapmalıyız. Ay pardon Austin. Pekala hadi. Vay be, sanırım Betty lezzetli bir şey aldı. Hmm, bunun ne olduğunu merak ediyorum. Ne kadar lezzetli.
Hey Bella, bak.
Tamamdır, hazırım. Dalıyorum.
Evet, harika.
Süper. Hadi sana biraz daha da sürelim. Harika, çok iyi. Aa, ayrıca lezzetliymiş. Bakın bakın her tarafım tatlı krema içinde.
Aa, bakın orada ne var? Pekala, nereye gidiyorsun Bella?
Hadi hadi topu çek. Umarım şanslı olurum. Ve Bella'ya limon düşüyor. Hmm, deneyelim. Ne kadar ekşi.
Yapabilirsin Bella, sana güveniyorum. Hadi.
Ay, çok ekşi. Gözlerim. Hiçbir şey göremiyorum. Bu kim? Kim bu? Aa, sen misin Austin?
Ne yapıyor ya?
Aa, hayır, bu ne? Aa, acıtıyor. Ay. Ay. Of, zavallı Bella.
Ne çekeceğim acaba?
Görünüşe göre Austin ilginç bir şey bekliyor. Zavallı Austin. Hadi deneyelim. Ay, sanırım yapıştım. Dur bir bakayım. Ah Bella, Austin düşüyor. Hayır.
Hadi gidelim. Hı. Peki ne bu? Garip. Hey, anlamıyorum. Bedenimi koparamıyorum. Hayır. Bana yardım et Bella.
Çekil Austin. Hayır. Şimdi ben de yapıştım. Elimi koparamıyorum. Hayır.
Hey, çekil üstümden.
Ne korkunç bir şey. Of ya, aniden korkunç bir şey düşerse?
Sızlamayı bırak, topu al.
Sanırım soğuk olacak.
Evet, eğlenceli olacak.
Pek iyi görünmüyor. Dokunayım. Aa, hayır, parmağım dondu. Hadi ısın parmağım. Tamamdır. Toparlandım ve hadi gidelim. Aa, çok soğuk. Hayır. Yakala onu Austin. Onu hemen buradan çıkarmalıyız. O çok ağır.
Aynen.
Hadi çocuklar. Çıkarın beni buradan.
Of, sonunda başardık. Hadi gidelim Betty.
Güle güle Bella. Hey, beni burada bırakmayın.
Ya, kendimi iyi hissetmiyorum.
Hadi hadi Bella, sakın kıpırdama.
Ve Bella'ya karpuz düştü. Vay canına, ne kadar havalı.
Bir dilim istiyorum.
Aa, sanırım atlayacak. Hmm, beni ne bekliyor acaba? Sanırım ona yardım etmeliyiz. Bella, bırak senin yerine ben yapayım. Evet, kaç kaç. Harika, düşündüğümden daha da kolay oldu. Ne kadar lezzetli. Ne yapıyorsun Bella? Beni kandırmaya mı düşündünüz? İşe yaramadı. Kimseye karpuzumu vermeyeceğim. Hepsi benim. Benim. Hadi Austin, zaman kaybetmeyi bırak. Acaba Austin'i ne bekliyor? Garip bir şey. Burada hiçbir şey yok. Hadi Austin.
Hadi gidelim.
Ups. Acıttı galiba.
Ne? Hiçbir şey yok mu? Hiçbir şey mi?
Çok komiksin Austin.
Çok acıtıyor.
Dikkatli ol Austin.
Geç artık.
Güle güle. Pek mutlu görünmüyor.